Dubai çikolatası vs Dido çikolatası kapıştırıyoruz. Seslere bakacağız. Mesela ilk Dubai çikolatasından başlayalım. Ünlü çünkü. Ondan sonra şunu yapalım. Dido çikolatasını yapalım. Bakalım hangisinin tadı daha güzel. Tamam. Şimdi karşılaştırmaya göre bunlar böyle gözüküyor. Ama bu daha büyük olduğu için bu bir kat önde. Peki şimdi seslere bakalım. Dubai sessiz, Dido sesli. Yani Dido 1, Dubai 1. Yani 1-1. Peki tadım aşamasına gelirsek Dubai iyi. Peki Dido yaparsak ne olur? Bu bir kat daha iyi. Yani 2-1. Şimdi arka görüntüsünü yaptığımıza göre ön görüntüsünü yapalım. Ön görüntüsüne göre birincisi Dubai'nin ön görüntüsünde Ülker yazıyor ama burada Dido yazıyor. Burada Ülker yazdığı için 3-1. Yani bu aşamayı kazanan Dubai oluyor. Kanalımıza da abone olmayı da unutmayın. Toplam şu an 4 abonemiz var ve 1 milyon yapın ve daha iyi videolar çekeceğiz.